Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda altı yıldızlardan R iki attığım bir hero'yu göstereceğim sizlere. Şimdi altı yıldızlarımıza gelelim. Evet, gördüğünüz gibi Kızıl Hulk benim bir sonraki R ikim oldu. İstesem bunu şimdi R üç yaparım arkadaşlar. İki tane bilim S beşim var gördüğünüz gibi. Hiç düşünülmeden R üçe atılacak bir hero Kızıl Hulk kesinlikle. Hasarı devasa çünkü. Kopyalı kopyasız fark etmez. Gene aynı hasarı veriyor kopyalı olunca. Sadece, e, ısı yüklerini daha az dolduruyor ve fiziksel direnci artıyordu. Evet. Tabii, e, bir sonraki gelecek olan öne çıkan kristali beklediğim için beşinci kademe temel katalizörü ve ikinci kademe alfa katalizörlerini bekletiyorum. E, eğer istediklerimi yakalarsam ve kaynaklar onlara yeterse kesinlikle Kızıl Hulk'ı da R üç atacağım arkadaşlar. E, savaşta özellikle çok işinize yarayacak bir hero. Şimdi savaşta, e, nerede kullanıldığını göstereyim. Savaşta şu an çok popüler Kızıl Hulk. Yani rakibinizde veya sizin, e, takımınızda saldırıya alan en az bir kişi görürsünüz Kızıl Hulk'ı. Çünkü dokuz numaralı yolun tam çaresi arkadaşlar. Evet. Burada tehlike değişikliği, yakma zehir karosu var çünkü. Saldırgana saldırdığınız, ay, savunana saldırdığınızda yüzde kırk ihtimalle yakma zayıflatıcısı veya zehir zayıflatıcısı yiyorsunuz. Bu zayıflatıcı durumları on iki saniyede bir değişiyor. yedi saniye boyunca yiyorsunuz bunları. Tam Kızıl Hulk'lık karo arkadaşlar. Çünkü bu oyunda hem zehir hem de yakma bağışı olan hero sayısı az. Çok fazla yok. Yani Mephisto ve Kızıl Hulk var. Sadece tabi Buz Adam, Emma Frost gibi hero'lar da, e, bunlara bağışık ama Kızıl Hulk açık ara saldırıda, e, Buz Adam'dan çok daha iyi arkadaşlar. Böyle direnci, canı, e, enerji patlama hasarları falan gayet iyi ama Buz Adam, Buz Adam da buraya getirilebilir. Tabi Buz Adam'ın altı yıldızlısı yok diye biliyorum. Kızıl Hulk'ın altı yıldızlısı getiriliyor o yüzden genelde. Evet, bu iki, e, karo da çok iyidir Kızıl Hulk. Aynı zamanda buradaki mini karosu için de çok iyidir. Karadul ölümcül soy-, soyundurdu. Çünkü orada da aynı karo var arkadaşlar. Yani sırf bu üç karo için kesinlikle Kızıl Hulk getirilmeye değer arkadaşlar. Şimdi K P O macerasında bir gösterelim hasar kabiliyetini domino sinerjisiyle, bir de Massacre sinerjisiyle. Massacre sinerjisi olunca sanki, e, süper yeteneği açıkmış gibi oluyor biraz ama tam değil tabi. Evet, şimdi hangi yoldan gidelim? Şu Jane Foster yolundan gidelim. Sınıf avantajıyla başlayalım. Enerjimiz de bitmiş, yeni, yenileriz. Evet, gördüğünüz gibi otuz dört K canı var. Tabi bende camdan top ustalığı da açık. Normalde çok daha fazla canı. Ee, ve iki bin sekiz yüz elli sekiz saldırısı var. Tabii ki bu da modifiye edilmiş. O kadar değil ama gene çok güzel bir saldırı. Şimdi savaşımıza, dövüşümüze başlayalım. Kızıl Hulk'ın oynama şeklini hepiniz biliyorsunuz zaten. L birlerimizle ısı yükümüzü on yapmak. Sonra eğer canımız azsa L iki atmak veya ona yakma hasarı ver-, vereceksek L üç atmak. Ama ben genelde sürekli L birini atarak oynuyorum. L birin de patlama hasarı çok güzel veriyor çünkü. Bu son darbesinde çok güzel vuruyor.
Ayrıca rahat bir hero Kızıl Hulk. Öyle bir taktiği, yani çok komplike bir taktiği yok. Dümdüz hero dövüyorsunuz Kızıl Hulk'la. Biliyorsunuz eskiden böyle değildi. Bufflandı bu hero. Çok eski, önceden bufflandı. Evet. Bu yolda, e, bu, daha doğrusu bu macerada zehir veya yakma veren bir kara aradım ama bulamadım. Ondan <coughs> dümdüz dövüyorum herhangi bir yola girip. Eğer zehir ve yakma veren bir yola girsek, çünkü onları üstünden kaldıra kaldıra hemen ısı yükünü ona çıkartıyor Kızıl Hulk ve an, anında deli hasarlarımızı vermeye başlıyoruz. Şimdi Massacre sinerjisi olduğu için iki yükle başlıyor Kızıl Hulk dövüşe. Eğer o olmasaydı yüksüz başlardı. Sanki Stark, Örüm-, Stark Örümcek Blade sinerjisi gibi. Stark Örümcek'te üç yükle başlıyor ya. Kızıl Hulk'ta iki yükle başlıyor Massacre'la. Evet. Domino sinerjisiyle de özel saldırı ikimizden har-, harcadığımız, e, bir iki ısı yükünü bire düşürüyor ve daha fazla can yeniliyor. Domino sinerjisi de güzel o yüzden can yenilemesi için. Ama işlev, işlevsel oluyor Domino sinerjisi. Saldırısını arttırmıyor. Massacre yardım ediyor saldırısını hızlı arttırmasında. Eskiden ısı yükü yediye kadar çıkıyordu biliyorsunuz. Sonra yediyi geçti mi aşırı yük, ısınma olup gidiyordu tüm yüklerimiz. Adeta hiç hasar vermiyordu Kızıl Hulk. Sonra L ikisi can yenilemiyordu diye hatırlıyorum. L üçü de yakma vermiyordu. Evet, şu hasarları görüyorsunuz. Bir de L birini atalım. Bakın beş bin yüz altı ile yedi bin üç yüz elli iki hasar verdi. Toplamı on iki K. Gayet güzel bir hasar arkadaşlar. Bir de tam ısı yükümüz yoktu. Şimdi boss'a geldiğimizde bütün ısı yüklerimizi biriktirebileceğiz büyük ihtimalle. Orada iyicene görürsünüz. Kızıl Hulk'ın bir kötü özelliği arkadaşlar, e, Mephisto ile dövüşürken yakma, e, aurasından hasar alması. Çünkü o, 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 o mekanik biraz karışık. E, yakma bağışığı değil Kızıl Hulk. Yakmaları temizliyor. Ondan, e, Mephisto'nun aurası da pasif yakma olduğu için, yani pasif bir etki olduğu için ondan hasar alıyor Kızıl Hulk nedense. Bence almaması gerekiyordu ama. Acaba Longshot'ın pasif yakmalarını da yer mi? Bir düelloda test ederiz onu. Evet, şimdi Magneto'ya giriyoruz.
Güzel bir yanı Kızıl Hulk'ın enerji saldırılarını blokladığı zaman da hemen ısı yüklerini kasıyor gördüğünüz gibi. Böyle enerji hasarı veren biriyle dövüştüğünüz zaman bloklayın sürekli. Bir dakika bir dakika. Ee, enerji değil galiba. Canının bir miktarını kaybedince alıyordu. Doğru doğru. Yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Evet, Magneto'nun koruması var. Sanırım enerjiyle alakalıydı o ya. Yorumlara yazarsınız. Ya da hızlı bir özelliğine bakayım. Evet, enerji saldırılarını ısı yüklerine dönüştürmek için yüzde altmış şansa sahiptir diyor. Mistik şampiyonlardan gelen tüm saldırılar bu yeteneğe yönelik enerji saldırıları olarak kabul edilir diyor. Tamam, yüzde altmış şansmış. Ben yüzde yüz sanıyordum. Doğru bilmişim. Evet, Colossus. Colossus için de güzeldir arkadaşlar. Patlama hasarı verdiği için Colossus'a güzel hasar verir. Bir pasif yakmayı merak ettim. Pasif yakmayı bir deneyeceğim. Evet, tabii Colossus'un zırhlanmaları olduğu için hasarı oldukça azaltıyor. Evet. Boss'tan önceki son rakibimizi aldık. Şimdi boss'a gidiyoruz. Scarlet Witch. Aynı zamanda Scarlet Witch'le dövüşü de göstermiş olurum Kızıl Hulk'ı denerken. Önce blok yapa yapa ısı yüklerimizi ona çıkartalım. Evet, sekiz güzel. Bir L birle ona çıkartırız. Bakın nasıl hasar veriyor arkadaşlar. Oo, şimdi görüyorsunuz. Tabii şimdi L birimiz zayıflatıcı yiyor. Evet, L birinden kaçmak oldukça kolay. Rahatça gidip vurabiliyoruz. L ikisini de gösterelim. Tabii yetişirse. Ah, bloklarken attı. Neyse, sorun değil. Ama gördüğünüz gibi eridi Scarlet Witch arkadaşlar. Eritiyor resmen. İsminden belli. Kızıl Hulk. <laughs> Yakma atıyor falan. Tam da zamanında <laughs> bir bağlantı hatası oldu. E, tek başına aldı Kızıl Hulk gördüğünüz gibi. Tabii tek başına diyemeyiz. Sinerjileri vardı. Bir de e, Longshot'a karşı bir kullanmayı deneyelim. Pasif yakması olup olmadığını görelim hep beraber.
Yani pasif yakma bağışı olup olmadığını daha doğrusu. Evet, long shot göremiyorum ama yok galiba. Şuradaki long shot'ı kullanalım. Bakalım iki yıldızlısı yok. üç yıldızlısına bakalım. Hı. Ay o da full ya. Neyse bizi dövmesine izin verelim. Gösteremezsek sağlık olsun. Şimdi ağır saldırılarını attıralım. Bize kötü karmaları biriktirsin. Hı. Güzel biriktiriyor. Evet şimdi yiyelim bakalım. Evet pasif yakmalardan da hasar almıyor gördüğünüz gibi. Aynen. Hasar almadık. Long shot'a karşı da bunu kullanabilirsiniz rahatça. Evet. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatmayı unuttuğum bir şey varsa veya yanlış söylediğim bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Evet, iz- izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.